Herkese merhaba, webinarımıza hoş geldiniz. Bugünkü webinarımızda taksitli satış yapan ev tekstili, halı, çeyiz ve mobilya mağazaları için Nebim V3 taksitli satış uygulaması ile ilgili detaylar paylaşılacak. Verimli bir webinar geçirmenizi dileyerek bu uygulama ile ilgili detayları paylaşmak üzere sözü Nebim V3 uzmanı Mine Körlü arkadaşıma bırakıyorum. Hemen ardından soru cevap bölümünde tekrar sizlerle birlikte olacağız. İyi seyirler diliyorum.
Herkese merhabalar. Değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Bugün halihazırda uzun yıllardır hizmet verdiğimiz taksitli satış sektöründe müşterilerimizin kullandığı fonksiyonlarla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. İlk olarak ürün yönetimi. Ürünlerimizi Nebim V3 içerisinde ürün hiyerarşileri, marka, ürün özellikleriyle tanımlayabiliyoruz ve böylelikle ürün kategori yönetimimizi Ve Nebim V3 içerisinde yapabiliyoruz. Bunun yanında tabii ürünlerimizin varyantları, barkod tanımlamaları, bunun dışında ürün tiplerinde ürün tanımlamalar, yani set ürün gibi, bunun yanında işte ikinci kalite numune planlanan ürün gibi ürünlerin oluşturulması, seri numarası takibi ürün yönetimi içerisinde mümkün. Yani tamamıyla aslında tüm özellikleriyle ve detaylarıyla ürün yönetimi bölümünde ürünlerimizi sisteme tanımlamak mümkün ve ürünlerle ilgili sonrasında tüm detaylı analizleri yapmak mümkün. Tanımlamış olduğumuz ürünlerle ilgili indirim kampanyalarını da sistem içerisinden oluşturabiliyoruz ve kampanyaların çalışmasını sağlayabiliyoruz. Burada müşterilerimize özel insert çalışmaları, düğün paketleri gibi, yani menü kampanyaları, bunun yanında işte anda indirim kampanyaları, çek kazanım kullanım kampanyaları, puan kampanyaları, yani birçok ürüne farklı kurallar ile istediğimiz kampanyayı sistem içerisinde tanımlayabiliyoruz. Ve daha sonrasında bu kampanyaların da analizlerini sistemden yapmak mümkün oluyor. Tabii daha çok taksitli satış sektöründe de biraz önce de bahsettiğim gibi işte menü kampanyaları, çeyiz setleri, bunları da sistem içerisinde tanımlamak mümkün. İşte bu menü içerisindeki ürünleri alan müşterilerimiz tek fiyat uygulaması ya da bunun yanında anda indirim kampanyaları olabilir. İşte tutarlı indirim kampanyaları olabilir. Yani birçok kampanyayı indirim kampanyaları bölümümüzde düzenleyip çalışmalarını sağlayabiliyoruz. Bunun yanında reyon fişi taksitli satış sektöründe kullanılan bir özellik. Burada işte aynı müşteri farklı reyonlarda alışveriş yapıyor ve her reyonda bir reyon fişi oluşturulabiliyor. Ve sonrasında bu ekranda görmüş olduğunuz bölümden reyon fişleri oluşturulabiliyor ve çıktıları da alınabiliyor. Sonrasında oluşan reyon fişleriyle müşteri kasaya gittiğinde birden fazla reyon fişini, farklı reyonlarda oluşan reyon fişini tek bir faturaya aktarmak mümkün. Tek bir siparişe aktarmak mümkün oluyor. Bu da büyük bir kolaylık sağlıyor. Taksitli satış yapan mağazalarımızda, birden fazla reyonu olan mağazalarımızda kolaylıkla kasada siparişe faturaya aktarılması sağlanıyor bu fişlerin.
Bunun yanında sipariş işlemleri yapılabiliyor POS ekranından. Ayrıca taksitli satış siparişi bölümümüz mevcut. Burada satış ekranında olduğu gibi ürünler seçilerek, barkod okutularak ve birçok özellik, satış ekranındaki birçok özellik kullanılarak siparişler oluşabiliyor. Sipariş sonradan teslimli satışlarda oluşturuluyor taksit satış siparişleri ve oluşan siparişler tek tuşla pratik bir şekilde faturaya dönüştürülebiliyor. Bu ekranlarda aynı satış ekranlarında olduğu gibi işte kullanıcı uyarılarını görebiliyor kasiyer. Kasaya gelen müşterinin durumunu, kasaya gelen müşterinin durumuyla ilgili kasiyere bir uyarı verilmesi gerekiyorsa bu bölümden görebiliyor. Bunun dışında işte müşteri kartının tüm detaylarını hızlı bir şekilde erişebiliyor yine sipariş ekranımızdan. Müşterimizin bağlantılı kişilerini tanımlayabiliyor. Gelen taksit satış müşterimizin. Burada işte eş, çocuk, anne, baba gibi yakınlık derecesinde olan kişilerin müşteri kartı üzerinden takibinin yapılmasını sağlayabiliyor. Müşteri kartını görebiliyor, yeni bir müşteri arayabiliyor, ödeme planı değiştirebiliyor bu ekranlarda. Çünkü fiyatlandırma V3 içerisinde işte ödeme planları bazında da gerçekleşiyor. Yani bir ürün 5 taksitken fiyatı ne kadar olacak, işte 10 taksitken fiyatı ne kadar olacak. Bu şekilde ödeme planları oluşturulup bu ödeme planlarına bağlı olarak fiyatlar belirlenebiliyor ve bu ekranlardan da istenilen ödeme planları seçilerek yani ödeme planı değişikliği bu ekrandan yapılıp tekrar hesaplamalar gerçekleştirilebiliyor. Yine istediği şekilde kişi ödemelerini gerçekleştirebiliyor ödeme bölümünden. Yine taksitli yapacağı alışverişle ilgili işte peşin ödeme yüzdesi, tutarı girebiliyor, taksit sayısını değiştirebiliyor, ödenecek taksit tutarını hesaplatabiliyor. Maksimum ortalama vade günü ötelemesini parametrik olarak tanımlayabiliyor. Nakit, kredi kartı, havale, çek, senet ve avans ödeme şekilleriyle ödeme yapabiliyor. Müşterinin yapmak istediği tüm ödeme yöntemleriyle bu ekranlardan ödemeler de alınabiliyor. Yani sipariş bölümünde bu fonksiyonların hepsi kullanılabiliyor. Sonradan teslimli satışlar için taksitli satış siparişi oluşturmak üzere.
Bunun yanında istihbarat yapılabiliyor. Taksit satış siparişlerine istinaden müşteri istihbarat yaparak bu istihbarat sonucuna göre onaylanan siparişlerin sevkiyatı gerçekleştirilebiliyor. İstihbarat anketleri yapılabiliyor. İşte burada sonra teslim satışlarda ürün sevk edilmeden önce müşteriler için istihbarat anketi yapılıyor ve eğer onaylanırsa sevkiyatlar gerçekleşiyor. Mobil istihbarat anketimiz mevcut. Web üzerinden işte cep telefonu veya tablet üzerinden web tabanlı istihbarat uygulaması ile sahada da istihbarat anketi yapılabiliyor. Buna da olanak sağlıyor Nebim V3. İstihbaratçı, denetçi tanımlamaları da yapılıyor sistem içerisinde. Bu şekilde ekranlarla işlemleri yapan kullanıcılar tanımlanabiliyor. Bu işlemleri yapan ve Nebim V3 kullanıcı ile de eşleştirebiliyoruz bu kişileri. Bölge yetki türleri tanımlanabiliyor. Yani tamamıyla tüm istihbarat operasyonlarımızı Nebim V3 içerisinden takip edebiliyoruz. Ürün tedariği yaparken de işte müşteriden alınan taksitli satış, sonradan teslim siparişleri için işte mağaza envanterimizi kontrol ederek eksik ürünlerle ilgili merkeze eksik ürün siparişi geçebiliyor mağazalar ve bu ürünlerin merkezden geldikten sonra kabulünü gerçekleştirebiliyor kendi mağazalarına ekranlarımızdan, Nebim V3 ekranlarımızdan. Şimdi önemli konulardan biri müşteriye sevk ve teslimat. Burada merkezden mağazaya gelen taksitli satış sonradan teslim siparişlerimize bağlı ürünleri müşteriye sevk ederek teslimat işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Burada hangi fonksiyonlar mevcut? İşte teslimat bekleyen siparişlerimizi tespit edebiliyoruz. Bu bekleyen sipariş, teslimat bekleyen siparişlerle ilgili teslim lokasyonu değiştir seçeneğiyle ürünün nereden teslim edileceğini belirleyebiliyoruz. İşte merkezden bu ürün gönderilebilir, diğer mağazalardan gönderilebilir ya da siparişin alındığı mağazadan gönderilebilir. Bunların hepsinin organizasyonu Nebim V3 taksit satış ekranlarından gerçekleşebiliyor. Bir de sevkiyat planlama uygulamamız var. Bu uygulamayla da kullanıcılar tüm teslim bekleyen siparişleri bir ekranda görüp bu teslimatlarla ilgili planlamalarını gerçekleştirebiliyorlar. Yani ürün teslimi nereden yapılacak, hangi tarihte yapılacak, planlamalar yapılıyor. Sonrasında yapılan planlamalara istinaden, bu ayrıca bir uygulama, yapılan planlamalara istinaden sevkiyat çıkış fişlerinin oluşturulması, bunlar planlamaya istinaden yapılıyor. Hangi mağazadan, merkezden, diğer mağazalardan çıkacak ise.
Bununla birlikte araç ve sürücü tanımlamaları yapılabiliyor. Yani bu teslimat bu araçta gidecek ve bu sürücüyle yapılacak. Bunları tanımlayabiliyoruz. Sevkiyatları, yapılacak olan sevkiyatları araçlara yükleyebiliyoruz. Yükleme fişleriyle bunların hepsinin ayrı ayrı ekranları var bu uygulamayla birlikte kullanabileceğiniz. Müşteriye teslimat bilgi girişleri yapılabiliyor. Yani şimdi aslında mobil bir tarafı da var bu uygulamanın. Kişi bu uygulamaya girdiğinde, yani teslimatı yapan kişi uygulamaya girdiğinde mobil ekranlardan teslimatçı teslim yapacağı tüm teslim şeylerini görüyor, sevkiyat planlamasını görüyor ve gittiği adreste bu teslimatı yaparken işte teslim edildi mi, kime teslim edildi, ya teslim edilmediyse neden teslim edilmedi, teslim ederken işte ürün fotoğrafını çekip işte yükleyebiliyor ya da teslim edilmeyen ürünler için ürünün neden teslim edilmediğiyle birlikte işte fotoğraflarını yükleyebiliyor. Yani detaylı bir şekilde ekrandan teslimatı ile ilgili bilgileri girip bu ekranlara düşmesini sağlayabiliyor ve merkezde bunların analizlerini yapıyor. Yani bu kim bu teslimatı götürdü? Yani araç hangi araçla gitti, hangi teslimatçı götürdü ürünü, sevk etti, adrese ulaştı mı, kabul edildi mi, teslim edildi mi ya da teslim edilmediyse neden teslim edilmedi gibi bilgilerle detaylı analizler gerçekleştirebiliyor. Sonrasında tabii teslim edilmeyen ürünlerin de sağlıklı bir şekilde envantere geri alınması için perakende satış araç boşaltma fişi mevcut ve bununla da kontrollü bir şekilde teslim edilmeyen ürünlerin tekrar envantere geri alınması sağlanıyor. Bu şekilde de müşteriye sevk ve teslimat aşamaları yönetiliyor taksitli satış içerisinde. Diğer taraftan tabii müşteriye sevk ve teslimat tamamlandı. Artık müşterinin tabii ki ödeme ve taksit tahsilatı süreçleri başlıyor. Burada da tüm ödemeleri, işte taksit tahsilatlarını hızlı bir şekilde tek tuşla yaparak tahsilat makbuzlarını verebiliyoruz müşterilere. Burada aslında şöyle önemli noktalar var. Bir taksit tahsilatını yaparken öncelikli olarak tabii ki müşteriden gecikmiş taksitlerin ödemelerini alabiliyoruz. Sonrasında normal taksitlerin tahsilatının alınmasını sağlayabiliyor ve bunu program içerisinden engelleyebiliyoruz. Yani biz gecikmiş taksitleri ödeyemezsek diğer taksiti işaretleyemiyoruz ya da seçemiyoruz ve böylelikle müşteri öncelikli olarak gecikmiş ödemelerini yapabiliyor sistemden.
Gecikmiş ödemeler için vade farkını hesaplatabiliyoruz. Bunun yüzdesel olarak içeride yani parametre, yani Nebim V3 içerisinde parametreleri tanımlanabiliyor ve bu vade farkını ödeme esnasında uygulayabiliyoruz ve faturasında, vade farkı faturasında kesebiliyoruz. Bunun dışında bir diğer konu erken ödemelerde müşterilere erken ödeme iskontosu yapılabiliyor. Yine erken ödeme gün ve iskonto yüzdelerini parametrik olarak belirledikten sonra ödeme esnasında bu erken ödeme iskonto tutarları zaten ekrana yansıyor ve erken ödeme tahsilatlarımızı da burada gerçekleştirebiliyoruz. Müşterilerimizin borçlarını günlük, aylık, fiş bazında detaylı bir şekilde görebiliyoruz. İşte istersek işte günlük olarak fiş bazında görebiliyoruz, aylık olarak görebiliyoruz. Bunların hepsinin seçenekleri ödeme sayfalarımızda mevcut. Hem ödeme tarihi geçmiş ya da işte gecikmiş borçları, işte ödeme vadesi yaklaşan taksitlerin bilgilendirmelerini SMS ile de müşterilerimize hatırlatma SMS'lerini gönderebiliyoruz. İşte bu tarihte vadesi gelmiş borcunuz bulunmaktadır gibi metinler içeren SMS'lerimizi müşterilerimize Nebim V3 aracılığıyla gönderebiliyoruz. Ödeme ve taksit tahsilatlarımız da bu şekilde. Fatura işlemleri kısmında da müşterilerden alınan siparişlerin fatura işlemleri tek bir tuşla, işte siparişi faturalaştır tuşumuzla, taksitli satış siparişini faturalaştır tuşumuzla tek bir tuşla gerçekleştirebiliyoruz sistem içerisinde. Şimdi bunun yanında bir de tabii farklı fonksiyonlar da var. Yani şüpheli alacaklar ve avukat takiplerini de Nebim V3 içerisinde gerçekleştirebiliyoruz. Öncelikli olarak verdiğimiz kriterlere göre şüpheli alacak durumuna düşen müşterilerimizi kategorize ediyoruz. Bu kategorizasyon içine giren müşterilerimize, tespit edilen müşterilerimize mektup göndererek uyarıda bulunuyoruz. Yani bunların hepsini Nebim V3 aracılığıyla yapabiliyoruz. Sonrasında avukata verebiliyoruz. Yani avukat takip süreçlerini gerçekleştirebiliyoruz. Sonra da icra durumuna geçen müşterilerde de icra takip süreçlerini gerçekleştirip sonuçlarını da Nebim V3 içerisinde takip edebiliyoruz.
Yani tüm bu süreç, şüpheli alacaklar ve avukat takibi süreçleri, işlemleri taksitli satış altında gerçekleştirilebiliyor. Tabii tüm bu yapılan işte sipariş işlemleri, avukat ve icra masrafları, ödeme kayıtları, tüm taksit satış operasyonu içerisinde bulunan işlemler otomatik bir şekilde muhasebeye entegre edilebiliyor. Zaten birbiriyle entegre bir sistem. Sonrasında sözleşme ve senet takibi var. Tüm senet takibimizi, yani taksit satış sözleşme ve senetlerimizin tüm süreçlerini Nebim V3 içerisinde yine takip edebiliyoruz. Taksitli satış sözleşme ve senetler program içerisinde oluşturulabiliyor. Senet takibi ve taksit bazında sıralı senet takibi yapabilirsiniz bu program içerisinde. Bu tarz parametrelerimiz de var. Senet takibi yapılacak diyoruz. İşte sıralı senet oluşturulacak diyoruz. Sonrasında senetler otomatik bir şekilde V3 içerisinde oluşmuş oluyor. Taksit bazında sıralı senet işlemleri gerçekleşiyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Sipariş sonrası ilgili satış işlemi için oluşan senetler kasiyerin görebilmesi için listeleniyor. Satışın gerçekleştiği mağaza deposuna otomatik giriş kaydı atılıyor. Yani satış gerçekleşiyorsa senetler oluşuyor. Mağaza deposuna otomatik bir şekilde giriyor. Sonrasında mağaza borç senetlerini merkeze gönderiyor. Merkeze transfer yapıyor. Ve verilen sınırlamalara uyan taksitli satış borç senetleri için seçilen depoya transfer kaydı oluşturuluyor. Gönderilen ofiste onaylama sistemi kullanıyor ise mağazadan gelen iade fişini onayla programı ile fiş bazında veya borç senedi seri numaralı okutarak onaylama yapabiliyor. Yani ne yaptık? Satış yapıldı, senetler oluştu, mağazanın deposuna otomatik bir şekilde girdi. Sonrasında mağazadan merkeze transfer oldu. Transfer olan işte merkezde onaylama sistemi kullanılıyor ise onaylama yoluyla gelen iade fişini onayla programından bu ürün, yani senetlerimizi seri numaraları okutularak onaylama yapılıyor ve senetler merkeze geliyor. Sonrasında merkezdeki işlemleri bittikten sonra borç senetleri mağazaya gönderiliyor ve çünkü vade tarihi yaklaşan ve ödemesi tamamlanmış tüm senetlerin merkezden mağazaya transfer edilmesi gerekiyor. Böylelikle Mağazaya transferi yapılan senetler sonrasında müşteriye senedin ödenmesiyle birlikte teslimi gerçekleşiyor. Yani bu tüm sözleşme ve senet süreç takipleri de taksitli satış uygulaması programımızın altında gerçekleştirilebiliyor. Şimdi yetkilendirme de önemli. Esnek bir yetkilendirme yapısı var. İşte ürün Nebim V3 içerisinde kullanıcı yetki grupları bazında farklı yetkiler tarif ederek kontrol altına alabiliyorsunuz tüm sistemi. Burada işte ürün iskontoları ile ilgili yetkilendirmeler. Yani mağazamıza biz belli oranlarda iskonto yapabilme yetkisi veriyor isek bu oranları yönetebiliyoruz. İşte bu iskontoları yaparken belli kontrol mekanizmaları kurabiliyoruz. Böylelikle daha kontrollü oluyor iskontolandırma. İşte kurallara bağlı vade var farkı yetkilendirmesi yapılabilir. İşte ödeme planında belirtilmiş olan taksit sayısına göre taksit arttırma ya da azaltma yetkilendirilmesi yapılabilir. Yani 10 taksit olduğunda ürün şu kadar TL ama sen bunu işte taksitini arttırabilirsin ya da azaltabilirsin gibi yetkilendirilmeler de yapılabiliyor. Parolaya göre ya da SMS'e göre iade alma yetkilendirmesi konulabiliyor. Yani bir iade geldiğinde bölge müdürü ya da işte mağaza müdürünün işte cep telefonuna gidecek bir SMS'le ya da belirlenen sabit bir parolayla bu parolalara bağlı iade almada söz konusu olabiliyor. Merkez ya da mağaza tarafında müşteri kredi limiti belirlenebiliyor ve bu kredi limitini değiştirme yetkilendirilmesi verilebiliyor. Yani bir müşteri için bir kredi limiti belirliyoruz ama mağazamıza işte bunun işte belli tutarlarda bu kredi limitini değiştirme yetkisi de verebiliriz. Bu şekilde yetkilendirmelerle de esnek bir şekilde bu yetkilendirme seçenekleriyle de tüm yapılacak operasyonu kontrol altına almış oluyoruz. Tabii sonuç olarak raporlarımız var. Nebim mevcut standart raporların yanı sıra veri ambarında da oluşturulan raporlar var. Ya da kullanıcılar kendi raporlarını da veri ambarı tarafında dizayn edebilirler. Böylelikle çok çeşitli, detaylı raporlar alınabiliyor. Yani örnek vermemiz gerekir ise işte taksitli satış ciro raporu, teslimatçı dağıtım raporu, vadelere göre alacak raporu, vadesi gelmiş gelmemiş alacak raporu gibi ürün envanter raporu, avukat performans raporu, en az en çok satan raporu, çek senet raporu gibi hani çok detaylı, işte gecikmiş taksit ödemeleri raporu gibi çok detaylı raporlar almak mümkün ve tüm taksitli satış operasyonumuzla ilgili detayları analiz etmek mümkün V3 içerisinde.
Bunların yanı sıra bir farklı bir uygulamamız var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Taksit satış, online taksit ödemesi uygulamamız. Bu uygulamayla ne yapıyoruz? Mağazalara gelmeyen müşterilerimizin, gelemeyen daha doğrusu müşterilerimizin ödemelerini evlerinde web üzerinden kredi kartlarıyla yapmalarını sağlıyoruz. Burada bir link üzerinden, yani bu link web sitemizde bir buton olabilir. İşte müşterilerimizin işte web sayfamıza girdiğinde tıklayarak ulaşabileceği bir sayfa olabilir. Buradan yapmış oldukları tüm alışverişlerin taksitlerini kredi kartıyla ödemeleri mümkün. Linke tıkladıklarında TCKN'lerini girip tüm borçlarını görebiliyorlar. Borç durumlarını, güncel borçlarını, kalan taksitlerini, gecikmiş taksitlerini tüm detaylarıyla borç durumlarını bu ekranlardan bilgilerini sorgulayabiliyorlar. Aynı TCK ile TCKN ile farklı mağazalarda aynı müşteri kayıtlı olabilir. İşte mağaza bazında burada ya da işte farklı adreslerle kayıt olmuş olabilir. Böylelikle tüm TCKN'yi sine bağlı olan borçlarını ayrı ayrı da burada listeleyebiliyor. Tabii bu ekranlarda OTP, SMS ile müşteri doğrulama da yapılabilir. Parametrik olarak hani güvenlik amacıyla böyle bir sistem de kurulabilir. ReCAPTCHA güvenlik kontrolü konabilir bu ekranlara girerken. Yani müşteri butona bastı, TC kimlik numarasını girdi. Bu kontrolle de girebilir ya da işte SMS kontrolüyle de girebilir. İşte TCK numarasını girdiğinde müşterimize bir SMS gider. SMS'in içerisindeki şifreyi ekrana girdiğinde sonrasında yine borç ekranına ulaşabilir. Yani bu tarz kontroller tamamen müşterimizin talebine bağlı olarak parametrik olarak oluşturulabiliyor. Yine bu ekranlardan hani biraz önce POS ekranında göstermiş olduğum tüm özellikleri kullanabiliyorsunuz. İşte gecikmiş ödemeler için müşterilerimize vade farkını burada uygulayabiliyorsunuz ve ödeme alabiliyorsunuz. Yine erken ödeme iskontosunu burada uygulayıp erken ödeme iskontosu yapabiliyorsunuz müşterilerimize. Yani aslında taksitli satış parametreleriniz ve V3 tarafından nasıl kullanılıyor ise yine bu mobil ekranlardan da ödeme yaparken, yani daha doğrusu web üzerinden müşterilerimiz ödeme yaparken de kendi evlerinden ve de web üzerinden ödeme yaparken de tüm özellikleri yine kullanabiliyor oluyorsunuz. Tutar girerek ödeme yapabiliyorlar müşteriler. İşte ben bugün 1500 lira ödeyeceğim. Sistem hemen kaç tane taksite denk geldiğini hesaplıyor ve o taksitlerle ilgili işlem yapmış oluyor. <coughs> Çok pardon. Ve sonrasında seçilen tutarla ilgili bulut tahsilat sanal post servisleri aracılığı ile entegrasyonu sayesinde kredi kartıyla ödemeyi alacağımız ekrana geliyoruz. İşte tüm kredi kartı bilgileri girdikten sonra istenen taksit seçiliyor ve ödeme yapılıyor. Burada 3D Secure de uygulaması da kullanılabiliyor. O tamamen hani kredi kartının yapısıyla değişiyor. Yani parametrik bir bölüm burası. Sonrasında ödeme yaptığına istinaden bir makbuz indirebiliyor ilgili cihaza. Zaten bu ekranlar web tabanlı responsive uygulamalar, kullanıcı yani responsive kullanıcı arayüzlerine sahipler ve her cihazda kolayca erişimi mümkün. İşte tablet, cep telefonu, bilgisayar gibi tüm cihazlara uygun bir arayüzü var. Zaten ekrana girdiğimizde işte görülen tüm logo, isim gibi firma brandinginin yerleştirilmesi de sağlanıyor. Şurada görmüş olduğunuz işte Nebim gibi, aşağıda görmüş olduğunuz firma adları, işte site isimleri gibi tüm alanlar firmalara göre dizayn ediliyor. Böylelikle müşterilerimiz evlerinden, web üzerinden kredi kartlarıyla taksit ödemelerini de gerçekleştirmiş oluyorlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Birazdan soru cevap bölümünde tekrar birlikte olacağız. İyi günler diliyorum.